Merhabalar, güzel, basit bir kahvaltılık sos tarifi vereceğim. Bunun için domateslerimi robottan geçirdim, tenceremin içerisine aldım, hafif kaynamaya bıraktım. Arkasından biberlerimi ayıkladım. Tatlı ve e, acı biber olmak üzere aynı robotumun içerisine koydum. Hafif çekeceğim. Siz isterseniz elinizde de küp küp doğrayabilirsiniz. Ama ben robotta daha pratik olur diye robotta hafif iri olacak şekilde çekeceğim. Robotta çektim. Sanki küp küp doğramışım gibi çok da inceltmedim. Bunu da ekleyeceğim domateslerimin üzerine. Bir baş doğradığım, gelişi güzel doğradığım sarımsaklarımı da şöyle tenceremin içerisine döküyorum. Kahvaltılık sosum da kaynadı. Altını kapattım. Aynı şekilde tuzunu ve azıcık zeytinyağını koydum. Ama bunların tuzunu domates sosundan biraz daha fazla koyuyorum. Tam yiyecek kıvama gelecek şekilde tuzunu ayarlıyorum. Şimdi şöyle büyükçe bir kavanozuma koyacağım. Sosumuz hazır. Yapımı kolay, lezzeti harika. Bu güzel sosu mutlaka denemelisiniz. Deneyen herkese afiyet olsun.